Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, bugün Amerikan borsaları ile alakalı bir video çekeyim dedim. Şimdi bu videoya başlamadan önce size daha öncesinde benim bu Amerikan borsaları ile ilgili teknikte gördüğüm ve yorumlamak istediğim bazı şeyleri anlatmak istiyorum. Ee, hatırlarsanız on iki Kasım'da ben Amerikan borsaları için bir şeyler söylemiştim. Bu da şurada. Ee, altın girilmez, gümüş girilmez. Nasdaq şişti ama uygun olan hisseler bulunursa girilir. Nasdaq endeksinin sert yükselmesini beklemiyorum demiştim. Ee, Ethereum, Bitcoin düzeltme devam ediyor. Ee, Türkiye borsaları için malum, yani bizim borsanın sıkıntısı. Yan kağıtlar hariç, onda da uygun olan kağıtları kastediyorum. Alım zamanı gelmiş, düştüğünde insanların canını yakmayacak ama piyasa toparlandığında da çok sert bir şekilde yukarı gitme potansiyeli olan kağıtlardan bahsediyorum. Bu bekleme evresi biraz can sıkıcı olabilir demiştim. E, altcoin'lerle ilgili uyarılarımı da sürekli yapıyorum. Bence şu an bizim için borsada, Türk borsaları için iki tane şey var. Birincisi e, yan kağıtlar, e, ikincisi e, altcoin'ler. Altcoin'ler daha yapması gerekeni yapmadı. Bu Ethereum ve Bitcoin'deki düşüşün de o beklenilen sert bir düşüş e, hali olacağını düşünmüyorum. Bu sadece bir geri çekilme, o geri çekilmeden sonra yeniden sert bir yükseliş ve o yükselişten sonra artık yeniden bir e, düşme şeyi olabilir diye düşünüyorum. Şimdi e, gelelim konuya. Bugün Nasdaq biliyorsunuz yüzde iki açtı yukarıya. Yani şöyle göstereyim. Şimdi buraya geldiğimizde Nasdaq, e, bakın şu açılışı görüyorsunuz, çok sert bir şekilde yukarı açtı. Ve e, burada dün özellikle Nasdaq için e, Nvidia hisseleri çok gazlandı. Şimdi bununla ilgili benim dün attığım şeyi söyleyeyim. E, şimdi şu profile geçtiğimizde dün e, nerede, nerede, nerede? Evet, burada. Şimdi herkes Nvidia bilançosu konuşurken, bilanço şöyle geldi, harika oldu, bu iş şöyle falan filan derken ben şimdi İngilizce e, analizlerimi paylaştığım e, bir topluluğum var. O toplulukta U S Market Commentary diye geçiyor işte. Orada şöyle bir şey paylaştım. Dedim ki, bunu İngilizce paylaşıyorum ki orada diğer insanlar da görsün diye. E, e, Nvidia'nın bilançosu umurumda değil. Bu seviyeden üç beş yukarı gidecek, artacak diye çok da takmıyorum yani. yüz yirmi beş gündür, e, yani yaklaşık dört ay yüzde on dokuz yukarı gitti demiştim. Bugün yine geri geldi zaten. Hani benim uyardığım yerlere geri geldi şu an. E, Forex ticareti açmadıysanız, yani Forex'te işlem açmadıysanız bu yüzde on dokuz yirmilik karın vergisini düşünün demişim.
Spot'ta siz Amerikan borsalarında işlem yaptığınızda bunun yüzde otuza varan vergisi var. yüzde yirmilik bir kazancınız varsa orada bu yüzde yirmilik kazancın yaklaşık yüzde otuzunu vergi olarak vereceksiniz. Bu da ne kadar? Yaklaşık altı dolar. Peki size ne kalıyor o zaman? on dört dolar civarı bir şey kalıyor. Eğer yüzde yirmilik bir, e, artış söz konusu ise. Şimdi bakalım buraya, e, devam edelim. Yani benim açıkçası burada, e, bu hisseler için işlem açmayacağımı söylemiştim. Bunlardan, e, Nasdaq'a bakıyorum. Nasdaq'ta bir şişkinlik var demiştim. E, uygun olan hisseleri bulursanız girebilirsiniz diye. Mesela ben, e, A D P'yi gördüm burada. A D P'de bir, e, alım fırsatı gördüm açıkçası. Bu bölgeden dönüş yapmasını bekliyorum dedim. Ben, e, iki yüz altmış beş dolardan şu, şu seviyelerden işlem açtım. Şuradan döneceğini düşünüyordum. Biraz daha aşağı saldı ama buradan döndüğünde, çünkü sekiz x kaldıraç var şu an burada. Forex'te açtım ben. Forex'in vergisi yüzde on civarında. E, bunu takip ediyorum. Peki hocam Ethereum ve Bitcoin ile ilgili. Bakın arkadaşlar, e, yabancı, e, analist yapan insanlar bile hala burada Ethereum ve Bitcoin gazlarken ben aylar önce pozisyon kapattığımızı söylemiştim. Burada bunu da şöyle göstereyim size. Mesela Ethereum pozisyon kapama eşiğimiz bizim şurası. Girdiğimiz yerde burası. Yani şu bölge. Bu X'teki profile gelip, yani şöyle göstereyim ben size. Bu X'teki benim profilime geldiniz. Şuraya tıkladınız ve dediniz ki Adil Hoca'nın Ethereum yorumlarına bakacağım. Ethereum diye yazılıyor zaten. Baktığınızda Ethereum'la ilgili bakın, şöyle diyeyim, o değil, nerede? Şunları geriye doğru çektiğinizde en son diyeyim bakalım ne gelecek. Evet. Bunları geriye doğru çektiğinizde benim bu uyardığım yeri çok net bir şekilde göreceksinizdir diye düşünüyorum. Arayın bulursunuz. Burada var zaten. Yani hatta şöyle bir şey yaptık. Ben fren yapacak dedim. Fren yaptı. Biraz geri çekildi. Şimdi devam edecek kaldığı yerden dedim. Yine onu da yaptı. Bakalım. Evet. Nerede? Evet. Bak. Şurada e, artı yüzde otuz kar var ama yeterli değil demişim uyardığım yerde. Bu da ne zaman? Nisan. Ah evet. Not too late for Ethereum. Şimdi bak şurada şu analizi e, eğer bulup bakarsanız görürsünüz. Ethereum için biz kodlarımıza bakarak nerelerde söylemiş? Şu bölgede söylemişiz, şu bölgede, şu bölgede, şu bölgede. Kodlarımı çok seviyorum, öyle söyleyeyim. Yani hakikaten yılların emeği. Şimdi e, gelelim buradaki duruma.
Ben Amerikan borsalarını arkadaşlar bu S Q Q E T F ile takip ediyordum. S Q Q E T F'in de beklentim biraz kafa kaldırmasıydı. Onu söyleyeyim. Ama bu kadar sert bir yükseliş, yani bugün bu E T F'e giren insanlar deli para kazandı yani. Şuna baksana şu girişe ya, yüzde dört yüzler, o güzel para yani. Ama ben böyle bir şey beklemiyorum. Çünkü benim beklentim şu. Buradaki şu trend çizgisine bu E T F'i getirecekler, biraz daha yürütecekler. Daha öncesinde olduğu gibi yürüttükten sonra belli bir yerden sonra sert yukarı çekecekler. Bugün ne oldu da bu E T F'e bu kadar çok giriş oldu, teveccüh oldu? Yani insanların bilmediği ve birilerinin bildiği ne olabilir bilmiyorum. Ama bu hareketi sevmedim. Neden? Nasdaq artı yüzde ikilerden birden eksi bir nokta yetmişleri gördü. Yani şöyle açayım tekrar. Şurayı göstereyim. Evet. Şimdi bakın artıydı arkadaşlar Nasdaq. Yani Nasdaq artıydı, düşünün. Artı şuralardan hangi seviye? yirmi beş bin üç yüz diyelim yani. Ve şu an yirmi dört bin dört yüzlere inmiş. Bunda bir şey yok. Bana, bana sorarsanız yani bu işin tabiatı bu ve bu düzeltmelerin olması lazım. Ama biz bu düzeltmeler için e, insanlar, ben şimdi mesela Nasdaq için değil, Nasdaq'ta yürüyecek daha o düzeltmeyi yaptıktan sonra ama hisse bazlı bakıyorum. Yani Nasdaq'a hisse bazlı bakıyorum. Yani ben mesela e, Nvidia'yı açayım, Nvidia'yı göstereyim. K L M N M. Evet, şurada bir gelsin bakın. Nvidia. Arkadaşlar bakın, Nvidia için ben Temmuz'da uyardım ve şu an Nvidia bu seviyede. Aradan dört ay geçti. dört aydır burada olan adam doğru düz para kazanmadı. Üstelik kazansa, Türkiye'den spot yatırım yaptıysa dediğim gibi yüzde otuzda vergi ödemek zorunda kalacak. Bunun gibi bir sürü hisse var. Mesela Nokia, Nokia için uyardım. Ee, bu Nokia'da da bir yüzde yüzden fazla gidiş oldu şu bölgede. Ve bu bölgede tekrar uyardım. Benim için yeterli diye. Hatta e, bizim V I P grubumuzda bir arkadaşımız var. E, ona da özel, özelden döndüm. Yani dedim ki ben olsam burada işlem kapatırdım dedim. Umarım kapatmıştır. Yani Nokia bir de zaten Forex'te, Forex'te olanlar yüzde yedi yüz, yüzde sekiz yüz falan almıştır. Öyle diyeyim ben, eğer takip ettiyse. Şimdi e, Google ve bu Magnificent yedi dedikleri olay, yani o büyük yedili dedikleri olay. Ben onlarla ilgili. Bakın biz onlara girdik. Onlara girdik. Onlardan alacaklarımızı aldık. Ve zamanında da uyardık. Ama şu an için ben girmeyi düşünmüyorum. Beni kimse o kağıtlara sokamaz. Ha bir düzeltme yapar. Bir yer, bir yere gelir. Oradan evet girilir ama şu an ben Nasdaq için e, fırsat bulduğum kağıtlar hariç.
Yani bak Nasdaq girilmez demiyorum. Girilir ama şişmiş, yeterince yukarı gitmiş kağıtlara girmem. Altta kalmış uygun kağıtlara girerim. Onları değerlendiriyorum arkadaşlar. Ama Nasdaq'ta şu an e, garip bir olay. Artıdan eksiye geçmesi, yani yüzde dört, yüzde beşlik bir marj demek bu. O yüzden önemli. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere sevgili arkadaşlar.